Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu beden daima sevgili canım kardeşlerim. Size bir ses kaydı yapacağım. Bakayım becerebilecek miyim? İstifade ettiğim bir manayı. Gerçi bununla alakalı buna benzer çok kayıtlar, dersler dinlediniz. Ama bir bütünlük haline getirme. Şimdi bir haletim oldu ciddi. Öğle namazını kılarken hiçbir teveccühüm yokken ihtiyar ve irademin dışında olması ortaya böyle halet, işte bir hoş bir aletle ortaya çıkınca sizinle de paylaşmak duyuyorum. Niye duyuyorsun? Niye bunları paylaşıyorsun? Ben Rabbimle böyle bir anlaşmam var. Ya Rabbi bana ver, ben de senin kullarına aktaracağım dediğim için işine yarayan alsın, yaramayan çöpe atsın. Arkasında da bir sürü şeyler sayabilir. Ya bu ne ya, ne anlatıyorsun? Gıybet ve iftira yapın, hakkım helal. Hiç önemli değil. İstifade ederseniz ne hala. Şimdi bazı kanunları kullanacağım. Acele edeyim, fazla kayıt olmasın. Hulasa olarak söyleyeceğim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir manada şöyle bir şey okumuştum. Kütüb-i Sitte'de diyor ki kabirde bütün kötü kokuların bütünselliği, bütün çirkin görüntülerin toplamı, bütün çirkin seslerin tümü, bütün böyle şekillerin, renklerin, kokuların pisliği, yani doğdun, öldün, bütün o pislikler bir kar topu yapılacak. Kar topu. Kar topu yapılacak. Bunun menfisi bu. Müsbeti de aynı. Kabir ehline bunlar gönderilecek, musallat edilecek. Okuduğumda şöyleydi. Kabir ehli dehşet alacak. Kimsin sen? Kimsin? Böyle çıldıracak. Düşünebiliyor musun? Doğdun, ölene kadar aldığın bütün pis kokuların toplamı. Doğdun, öldün, gördüğün bütün korkulu görüntüler, sesler, şekiller, düşüncelerin, seni ürketen, dehşete sokan, psikolojini bozan, bütün hepsinin toplamı insana takdim edilecek veya tersi, bütün güzellikler sana takdim edilecek. Kabir ehli bağıracak işte, kimsin sen? Onlar o dile gelecek çünkü o canlıdır, ruhludur, şuurludur. Niçin? Çünkü senin bedeni misalilerindir.
Sen onları aklın varken, kalbin varken, ruhun, hayatın varken yaptığından dolayı o fiil basit gibi gözüküyor. O davranışın, o konuşman, o eylemin, fiilin ortaya çıkması için altyapısı neydi o fiilin? Akıl var sende, yaparken aklın vardı, kalbin vardı, hissin vardı, meylin vardı, ruhun vardı. O zaman o şekil, o manevi enerji canlıdır, ruhludur, şuurludur. Sensin zaten. Yani senden çıkanlar senden kopuk değil. Çünkü devamlı sen var olup yok oluyorsun. Onlar hepsi sensin. Başka bir örnek vereceğim. Bu bir örnekti. Daha bu netice değil, bunu biliyordunuz zaten. Bir de mescide bir şey asılması icap etti. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Hazreti Ali demiş ki ya Resulallah bas. Üzerime bas, asın onu diyor. Çünkü yüksek. Hayır Ali diyor, sen bana bas, sen çık as dedi. Estağfurullah ya Resulallah. Hazreti Peygamber dedi ki ya Ali bu öyle değil, hürmet değil. Çünkü o anda vahiy gelir. Bende bir hal olur veya hadisi kutsi hali olur. Sen o ağırlığı kaldıramazsın. Hazreti Ali radıyallahu anh hürmeten dedi ki ben o özelliği siz vermediniz mi? Allah'ın aslanı. Yani dayanamaz mıyım? Peki dedi o zaman. Hikmet-i ilahiye bu dersi vermek için Hazreti Ali'nin omuzundayken vahiy geliyor. Hazreti Ali yere abanıyor, yapışıyor. Ve Hazreti Ali radıyallahu anh ifadesiyle baktım kafasına, kafası yok. Yani arş-ı azama doğru yok yani. Oraya doğru gitmişti. Ayağına bakıyorum, ayağı da ferşe doğru nihayetsiz gidiyor. Bu bana Risale-i Nur'daki üç tabiri anlattı. Risale-i Nur'da şu tabir geçiyor. Geniş, derin ve yüksek manalar diyor. Farkında mısınız? Ya Risale-i Nur bambaşka ya. Bak derin, geniş, yüksek. Şöyle bir okyanusu hayal edebilir misiniz? Hayal. Okyanus ettiniz mi? Geniş, bir de dibine bakın, bir de okyanustan semaya bakın. Derin demek Risale-i Nur'da dima ait, akıl. Yani manalar derin olur. Geniş deyince kalbe bakar, harita özelliği var. Bütünsel hepsini toplamış. Yüksek deyince o ruhu anlatıyor. Arş azama doğru. O ruh demeden yüksek diyor. Kalp demeden geniş diyor. Dima akıl demeden derin diyor. Tamam mı? Bunu da altına topla. Bak ne acayip bir şey yapacağız ki konu. Bunu da malzeme yapacağız. 3.
Fıkıhta şarap içenin teri de necistir der. Mesela içki içmeyen, şarap içmeyenin teri mubahtır, mübarektir, hiçbir şey olmaz. Ama şarap içenin teri de aynı şarap gibi necistir. Başka bir tane, 3 etti. Bu 4. Kastamonu 66'da Buharat-ı Muzahrefe'den bahsediyor. Yani insanların kötü düşünürken, kötü niyetleri varken, ruhları da bozuk. O zaman insanlardan çıkan bizim maddi gözümüzde gözükmüyor. Bunlar şeytanlar ve cinler görüyor. Köpekler de hayvanlar da görüyor. İnsandan çıkan böyle dalga var. Düşüncelerin ve meyillerinin oluşturduğu dalga. Buna Ustad diyor ki, havayı tesmim eden, havayı zehirleyen buharat-ı muzahrefe, bunu 3 aylarda buharat-ı münezzehe dönüşüyor. Yani insanlardan çıkan buhar. Mesela asfalta baktığınız zaman yazın sıcak, böyle serap gibi şey gözüküyor. Bunun gibi ama bu realitesi var. Havayı zehirliyor veya nurlandırıyor. Bunu nasıl anlarsınız? Yatak odanıza havasına bakın. Evinizdeki salona bakın. Bir de sohbete gelmişseniz dershane, ders yapılan salonuna kıyas edin üçünü. Yatak odan, evdeki salonun, dershanedeki ders yapılan salonu kıyas edersen 3, 4 bir tane de vereyim. Osmanlı'da zamanında yapılan camilere gir, bir de Cumhuriyet döneminde yapılan camiye girin. Aynı şeyi, o havayı göremezsiniz. Farklıdır. 4 etti. Şimdi 5. malzemeyi kullanıyorum. Hem elektrik üreten pervaneler düşünün. Hani var ya, pervaneler var. Aşağı yukarı, aşağı yukarı. Zahirde aynı şeyi tekrar ediyor. Namaz gibi veya haçtaki dönmek gibi. Zahirde aynı şeyleri yapıyor. Oysa elektrik imal ediliyor ve şehirde milyonlarca farklı şeyleri yapıyor o elektrik. Fırında ekmek pişirirken inşaatta yük çekiyor. Bilgisayarda mana oluyor, renk oluyor, renkler oluyor, ses oluyor, görüntü oluyor, bilgi oluyor, hareket oluyor. Acayip her şey oluyor. Elektrik mesela neye benziyor bu? Bizi temsil etse pervaneler aşağı yukarı aşağı yukarı. Bunlar namaz gibi eylemsel hareketlerimiz. İbadetler de böyle elektrik imal ediyor.
Pervaneler aşağı yukarı aşağı yukarı. Biz de Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Elektrik imal ediyor ruhta. Ruhta. Nasıl ki o pervane dönmesiyle gözle gözükmüyor elektrik ama şehirde eylemlerini görüyoruz. Işık yanıyor, korna çalıyor vesaire. Yani elektriğin dışa vuruşunu görüyorsunuz. Ama bu ekmek pişerken, binada calaskal yük çekerken bunun arkasında pervanenin aşağı yukarı aşağı yukarı olduğunu, işte namazda bu pervane gibi elde edilen enerji ruhta, ruhtaki istidat ve kabiliyetler inkişaf ediyor. Haya oluyor, edep oluyor, merhamet oluyor, şefkat oluyor, hak ve hukuku biliyor. Buna dönüşüyor. Hem 2, 5 şıkkı güneş panelleri düşünün. Güneş hem belediyenin o yeşil, sarı, kırmızı yanan lambaları elektrikle yanmaz. Güneş panelleri var. Veya Avrupa'da çatılarda, şimdi Türkiye'lerde daha büyük yapılıyor. Tarlalara panel koyuyorlar. Oraya güneş vurduğu zaman o panellerden elektrik imal ediliyor. Şehre elektrik gidiyor. Bu da şeye benziyor, dimağa benziyor. Yani elektrik panelleri bir bahçede elektrik panelleri dizilmiş. Güneş de haşa, haşa Allah'a misal. Paneller dimağa misal, kafaya. O güneşten gelen şualar hidayete misal. Tefekkür ediyoruz. Hidayetle Allah cevap veriyor. Tefekkürle elde edilen, yani panelle elde edilen elektrik gibi. Paneller de dimağa misal, pervaneler eyleme misal. C şıkkı navigasyon var. Navigasyon biliyorsunuz. Elinize telefonu veya navigasyon aletini aldığınız zaman aynı anda elinizde büyütürsünüz, küçültürsünüz. Bulunduğunuz yeri görmeniz için, görebilmeniz için geçmişi ve geleceğiniz olması lazım. Mesela şimdiki zaman diyebilmeniz için aynı zamanda gelecek zamanın ve geçmişin olması lazım. Eğer geçmiş yoksa şimdiki zaman diyemezsiniz. Eğer gelecek zaman yoksa şimdiki zaman diyemezsiniz. Şimdiki zaman deniliyorsa otomatik olarak, zaruri olarak geçmiş ve geleceğin varlığı vardır. Gelecek yoksa şimdiki zaman da yoktur. Eğer geçmiş yoksa, gelecek yoksa geçmiş de yoktur, halde yoktur. Nerededir? Gelecek madem varsa, geçmişin neredeyse geleceğin de oradadır. Şimdi ben başka bir şey anlatmak için söylüyorum. Navigasyon hal ve geleceği ve geçmişi bir anda gösteriyor.
Bu da nereye misal? Niyetine ve hedefine göre sesleniyor sana navigasyon ve sana yol gösteriyor. Bu da kalbe benzer. Demek ki güneş pervaneleri, yani pervaneler, güneş diyorum, pervaneler, rüzgarla dönen pervaneler, namaz, oruç, zekatımız gibi bu eylemlerimize misal. Güneş paneli dimağımızdaki tefekküre misal. Navigasyon harita olması itibariyle kalbin harita olduğunu söylüyor üstad. Kalbe misal. Bu 5 tane alta topluyorum. Peygamberimizin bak kabirdeki hali söyledi. İki Hazreti Ali ile omuzuna çıkıp mescide bir şey asması. Fıkıhta şarap içenin durumunu anlattım. 3 aylarda şu insanların yaşadığı toplumda hava zehirleniyor. Hava zehirlenmesi. Efendim bir de ne anlattık? Bu elektrik panelleri veya navigasyon, bunları alt alta topladığımız zaman çıkan netice şu: namazda hatırıma gelen insanın tüyleri ürpettiriyor. Düşünüp tefekkür ettiğimizde kalbimizdeki niyetler, meyiller ve tarafkirliklerimiz yaptığımız eylemlerden, ruhsal halet ruhiyelerimizden şu çıkıyor. Ortaya çıkan fiillerden, enerjilerden, hislerden ve latifelerden vücudu harici mahluk yaratılıyor. Yani düşündüklerimizi koy tencereye, kalbimizde geçenleri, meyilleri, hisleri ve tarafkirlikleri 3 tane. Niyet, nazar, mana ismi, mana harfi. Tarafkirliklerimizi de koy tencereye. Yani düşündüklerimizi koy tencereye. Niyetlerimizi, meyillerimizi ve tarafkirliklerimizi koy tencereye. Yaptığımız eylemleri koy tencereye. Ruhsal halet-i ruhiyelerimizi koy tencereye. Karıştır, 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 karıştır. Bir mahluk yaratılıyor. İşte hakiki senin şahs-ı manevin budur. Sen busun o anda. Cemaatin de aynı böyledir. Cemaatin şahs-ı manevisi nedir? Benim bu haletimi, yani ben kimim? İşte düşüncelerim, hislerim, tarafkirliklerim, niyetlerim, meyillerimi koy tencereye. Yaptığım fiilleri koy tencereye. Ruhsal halet rüyelerimi koy tencereye. Karıştır, karıştır, karıştır. O bütünsel, ortaya çıkan homojen, bütünsel bir mürekkeptir Risale'de.
Kimyada homojen, bizde mürekkep, yani bütünsel, ayrı ayrı şeylerin tek şey olmuş. Hiçbir şey değil, tek şey. Hepsi tek teklerden çok farklı bir şey. O kimdir? O benim. Ha, ben. Beni koy tencereye şimdi. Seni de koy tencereye. Ayşe'yi, Fatma'yı, Ali, Hüseyin'i de koy. Koy tencereye. Maziyi de, gelecektekileri de koy, Nur cemaatinin efradını. Koydun mu tencereye? Onu da karıştır, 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 karıştır. Ondan sonra çıkan bütünsel şahs-ı manevidir. Şahs-ı manevide farklı bir şey var. Şahs-ı manevide menfi yoktur. Yani benim şahs-ı manevim müsbeti için söyledim. Mesela bir nur talebesinin namazı var şahs-ı manevide ama işlediği haram, faiz haramını, televizyonda haber namı altında seyrettiği kadınları, haramları, onlar girmiyor bu şahs-ı maneviye. Çünkü niye? Niye girmiyor? Yani bu taassup bir laf. Hayır kardeş, nurlar sirayet eder, kesifler sirayet etmez de ondan.